Almanya'nın bu salgını iyi yönetmesiyle bizim şu anda konuştuğumuz sistem birbiriyle alakalı sorunlar mı?
Şimdi oraya bağlamak istiyorum.
Hı.
Şimdi Robert Koch Enstitüsü nedir? Tamamen siyaset üstü bir kurumdur. Demek ki bazı şeyler, özellikle bilim, siyaset üstü olmalı. Yani bilime, sağlığa, siyaseti soktuğunuz anda başarısızlık gelir. Birincisi bu.
Yani bilimin konuları siyasetle ilgili olabilir. Ama karar verici, yani kendini yönetenler, evet, üstüdür.
Bilimi yöneten kurumlar siyaset üstü. Siyaset oraya e, karışmamalı.
Kamu otoritelerinden bağımsız, onların emir veremeyeceği, talimat veremeyeceği,
Olmamalı. Aynı, evet, evet.
Evet.
müdahale edemeyeceği.
Kadrolaşma olmayan.
Asla.
Evet.
Aynı şey bence üniversite için. Zaten YÖK kurulduğunda aynı şeyler tartışılmamış mıydı? Nasıl olur da tepede bir onları denetleyen birim? Her biri belki kendi içinde bir kurum olmalı. Biz Türkiye'de neyi birlikte karar vererek yönetiyoruz ki? Biz Türkiye'yi şöyle yönetiyoruz. Bir ailenin bir babası her şeye karar veriyor ama sormuyor. Biz aslında o kuşaktık. Alacağım, giyeceğim ayakkabıya kadar lisede işte annemiz şey yapardı ya da babamız karar veren bir kuşaktık. Şimdi bu kuşak eğer Türkiye'yi böyle yönetiyorsa aynı şekilde sormaz. Fikir de almak istemez. Ben bunu yapayım der, söyler ve olur. Ol der, olur. Dolayısıyla böyle bir ortamda ne kadar sağlıklı bilim, ne kadar sağlıklı bir sağlık sistemi nasıl olabilir ki? Dolayısıyla aslında işin temeli bozuk burada. O temel bence biraz fabrika ayarlarına da dönmeli belki. O zaman her şey daha iyi oturur. Öte tarafta Enver Bey'in dediğine katılıyorum. Gerçekten bir eşitlik yok. Yani parası olmayan çocuk ne yapsın? İmkanı yoksa. Biz, ben kendimden e, biliyorum. E, bizler memur çocuklarıydık. Öyle özel okullarda da okumadık. Ancak ben başarı bursuyla işte üniversite sınavları derece yaptım diye Koç bursuyla okudum. Onun için Koç'un bende farklı bir yeri de vardır. İsim hani zikretmek, e, zikretmemek adına. O dönemde de şimdi de başarılı öğrencilere aslında burslar veriliyordu ve bizden de bir beklenti olmadı. Aldım, okulumu bitirdim ve sonra herhangi bir şekilde bir yükümlülüğüm de olmadı. Bu çok büyük bir katkıydı. Şimdi Türkiye'nin şu şartlarında tamamen devletleştirmek, mesela sosyalist ülkelere bakıyorum. Birçok ülke, işte Avrupa ülkeleri yine üniversitelerde belki fazla para almıyor ama alıyor. Sağlıkta para almadan yapan ülkeler var ama çoğu çuvallamış vaziyette. Mesela Türkiye sağlık turizmi oluyor. Yani aslında bir yerde hepsinin yeri ayrı ama dengeli olması, uçurumun çok büyük olmaması galiba daha doğru olan diye düşünüyorum. Naçizane ben hani konu benim konum olmasa da burada böyle bir giriş yapmış olayım konuya.
Hocam salgın nasıl gidiyor? Salgın.
Salgına gelince,
Yani rakamlar garip oldu.
Gidiyor. Gidiyor.
salgın evet hızlandık.
Ee, bir ara bir bin beş yüzün üzerine çıktı. Sonra bin dört yüz küsur, bin dört yüzün biraz üzeri, bin üç yüzün bin dört yüze yakın kısmına geldik.
Evet. Evet. Yani biz Mart'a döndük aslında.
Hı.
Şimdi tekrar geriye çekmeye çalışıyoruz. Mayıs, on dokuz Mayıs'ta biz binlerin altını görmeye başlamıştık. Biz tekrar bir uçtuk çünkü o açılım. O açılım içinde biz aynı şeyi söylemiştik. Böyle açılım olmaz. Açılım böyle olursa sonra saçılım olur gibi de bunun izahını yapmıştık. Nitekim nereden kaynaklandı hata? Onu da bilemiyoruz. Çünkü bir anda her şeyi açtık. Aşama aşama açabilirdik. Bölgelere göre risk e, gruplaması yapabilirdik. Ve bu risk gruplamalarına göre İstanbul yüzde altmış beşi mi?
Ha bu şey mi? Son açıklanan sayılar mı?
Sorun mu? Evet, son
Ar- arkada hocam.
Tamam.
açıklanan yirmi sekiz Haziran.
Enver, ben dönmeyeyim, sen oradan söylesene.
Bu bugünkü test sayısı kırk sekiz bin üç yüz
Çok büyük bir değişiklik yok düne göre. Evet.
Hı.
dokuz, bugünkü vaka sayısı bin üç yüz elli altı, bugünkü vefat sayısı maalesef on beş.
Evet.
Yani maalesef derken on beşte olmasının anlamında can, evet.
Onlar bir sayı değil, can diyoruz. Evet.
Bugünkü iyileşen sayısı bin dört yüz on üçmüş
Evet.
Tamam.
bugün itibariyle.
Yani bin üç yüz elli küsur.
altı, evet.
bin üç yüz doksandı dünkü sayıda.
Ve benzer yerlerde gidiyor.
Hı.
Biz tabii şöyle iyi gidiyoruz dedik, sonra güzel e, kontrol aldık dedik ama açılımdan sonra kötü bir şeyler oldu. Yani e, kontrol edemedik. Kontrolümüzden çıktı. Bakın şimdi hep il il verelim dedik. E, bir üstün körü geçiliyor ama bakıyorsunuz şu an Sağlık Bakanı da söyledi. Doğu, Güneydoğu, belki Orta Anadolu merkez olmaya başladı.
Hocam Sağlık Bakanı'nın geçenlerde il il bazı illeri açıkladığı vaka sayılarını toplandığında zaten o gün açıklanan günlük vaka sayısını aşmıştı ve Türk Tabipleri Birliği bu çelişkiye dikkat çekti.
Diyarbakır, Cizre, Şırnak. Evet. Aşıyor. Tabii. Tabii.
Bunun açıklanmasını bekliyoruz dedi.
Tabii. Sayı çok yüksek.
Bu, bu, bu sayılar hakkında bir güvenil, güven, yani güvensizlik yaratmıyor mu bu tür tutumlar?
Kesinlikle yaratıyor. Bütün dünyada zaten o sayılar aslında çok güvensizlikler yaratıyor ama biz de son dönemlerde bu çok fazla olmaya başladı.
Hı. Ama Almanya'da açıklayan özel bir yapı, Koch Enstitüsü.
Evet, evet. Bir de bu P C R testleriyle ilgili işte yani e, kesin çıkar dediğimiz ve çok negatif gelmeye başlayan insanlar var. Yani biz bir türlü şunu e, şey yapamadık. Yani biz tedavi veriyoruz. Tedavi verdiklerimize niye tanıda P C R negatif diye sıra, e, sokmuyoruz o istatistiklere de tedavi ettiklerimizi sokuyoruz. E, o zaman tabii ki tedavi yönünde dengemiz bozuluyor.
Peki. Hocam bu sınavı niye Temmuz'da açıklamalarına rağmen öne çektiler?
Evet.
Tek sözcüklü.
Ee, ekonomik kaygılar.
Ekonomik turizm yani bunu anlamak için yani.
Tabii ekonomik kaygılar. Ama bakın bu sonra ters tepiyor.
Turizm peki şimdi şimdi yabancı turist geliyor mu?
Ters tepiyor.
E, bu hafta e, Dışişleri Bakanı ve Turizm Bakanı Almanya'ya gidiyor.
Bakın İngiltere açıkladı. Evet, tabii.
Çünkü Almanya bir türlü şeyi evet göndermiyor.
Göndermiyor.
Yanaşmıyor. Yanar. İngiltere açıkladı. İngiltere işte sarı, yeşil, kırmızı e, ayırdı gidecek, e, turist gidecek, gelecek ülkeleri. Ama biz bunun içinde olmuyoruz. Yani kırmızı bile değiliz. Güvensiz ülke olarak belirliyor. Yani biz aslında evet, yani şeffaf olmak bize kaybettirmez, hep başından beri diyoruz.
Verdiğimiz sayılara güvenmiyorlar.
İnsanların dikkatini artırırsınız. Yani bu, aa bak bunu söylüyorlar ama ölümde böyle. En azından kontrol alıyorlar diyebilirler. En baştan beri sizin de dikkatinizi çekmişti benim bir tweetim.
Biz salgını yönetemiyoruz. Hastalığın tedavisini yönetiyoruz demiştik.
İyi tedavi.
Evet.
Yani hala salgınla ilgili sıkıntılarımız var.
Hocam
Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupa'da Fransa, İtalya, İspanya ne kadar korkunç noktalardan bugün yüzde iki yüzlü rakamlara kadar geldi. Biz de tekrar yukarılara gidiyoruz.
nasıl yani onlar da artık binin üzerinde değil mi hocam? bin üç yüz bin dört yüz değil mi?
Değil. Hayır, hayır, hayır değil.
Orada öyle sayılar çıkmıyor mu?
Değil, değil. İngiltere'den sonra ikincilik tahtına oturduk.
Ama Erhan Hocam şimdi bin beş yüzlerdeyken, bin dört yüzlerdeyken gümbür gümbür normalleşmeye geçmiş.
Olmamalı.
Ben hep onu öyle söyledim. İlk açıklandığı andan itibaren gümbür gümbür normalleşme. E, pek çok uzman katıldı.
Olmaz.
Sadece normalleşme yerine yeniden açılım teknik olarak doğru sözcük onu söyledi. Ama gümbür gümbürdü nihayetinde. E ne bekliyorduk?
Şu sınavlar bile sayıyı artıracaktır. O sayıları biliyorsak tabii.
Çok.
Evet.
Çok net.
Tabii.
Geç, geçen hafta Sağlık Bakanı açıkladı. Ee, Temmuz'da belki daha kötüsünü görebiliriz diye sınavı şimdi. Ya evet yani şimdi anlamıyoruz ne zaman salgın kontrol
Ama şimdi düşüyor sayılarımız. Sınav bitti, sayılar düşüyor. Tabii.
Hayır, Gökhan, e, Gökmen pardon.
altında ne zaman.
E, Enver'in sorusunun cevabı bu sınavın yapılması kesinlikle gerekmiyordu.
Hı.
Kesinlikle.
Aa, evet o soruyu da unutmadınız hocam.
Ya ne Temmuz ne Haziran abi.
Olmasa da olur.
E, ne acelem var?
Bir soru daha sorabilir miyim son iki dakikada?
Buyurun.
Belki bu soruyu Türkiye'de